Merhabalar, adım Yekaterina Sungur. Ben Türk ve Rus mutfağın şefiyim ve sizinle birlikte bugün iki tane harika tarif paylaşmak istiyorum. Bir tanesi Arap tavan. 20 dakikada hazırlanabilecek bir tarif. Pişmesiyle birlikte 45 dakika. Bir şey oldu, misafir geldi, yemeğiniz hazır değil. Hemencecik 45 dakika içinde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ne kadar basitse o kadar lezzetli. Emin olabilirsiniz. İkinci tarif de taze fasulyeli bulgur pilavı. Çok değişik, bol baharatlı, bol lezzetli, birbirine çok uyumlu iki tane yemek. Şimdi ben Arap tavayla başlamak istiyorum. Arap tavanın malzemeleri şunlardır. Yarım kilo bonfile etimiz. Et yumuşak olmalı. Kırmızı biber, yeşil biber, iki tane domates, kuru soğan, biber salçası, domates salçası. Varsa zahter, yoksa normal kekik, bir baş sarımsak, Riviera zeytinyağı, tereyağı, tuz, karabiber, o kadar. Şimdi yapımına başlıyoruz. Önce soğanımızı alıp ufak ufak kesmeye başlıyoruz. Bu arada malzeme hazırlamadan önce fırını açın. Çünkü yani fırın sıcak olursa çok daha çabuk pişer yemeğiniz. Şöyle. Şöyle minik minik soğanımızı doğruyoruz. Yarım soğan yeterli bu kadar et için. Şimdi sebzeleri cam kabına alıyoruz. O kap fırına girecek. Bu yüzden ısıya dayanıklı bir kap olması lazım. Güveciniz varsa güvecinizde, yani bakır tepsisi ya da çelik tepsiniz varsa orada da yapabilirsiniz. Ondan sonra biber. Biber. Aynı şekilde şöyle. Çok ufak olmaması lazım biberleri. Gözükmesi lazım. Kırmızı biber.
Bazı tariflerde patates de konuyor. Ama ben patatesli açıkçası çok fazla sevmiyorum. Zaten yanında mutlaka ve mutlaka ya da pilav, makarna ya da herhangi bir yan ürün yapıldığı için yani ben patates koymuyorum. Yani karbonhidrat üstünde karbonhidrat oluyor. Bu yüzden ben koymuyorum. Ama bazı tariflerde Arap tavasında patates de konuyor. Şimdi biberimizi de kestik. Sarımsakları önce şöyle bir ezeceğim. Sonra aynı şekilde soğan kalınlıkta onları keseceğim. Dediğim gibi yani malzeme, her malzeme soğan dışında tabii ki belli olması lazım tavada. Ondan sonra domates. Domates arzu ederseniz rende de yapabilirsiniz. Ama ben ufak ufak kesmeyi tercih ederim. Kabuğu soyacaksınız. Dilerseniz sıcak suya batırıp ya da yazdan hazırlandığınız yaz domatesleri çok daha da güzel olur. Çünkü kış mevsiminde domatesler istediğin renkte olmayabilir. Yaz domatesiniz yoksa eğer fazla salça koyabilirsiniz. Salça koyduğu zaman birazcık şeker de ekleyebilirsiniz. Salçanın fazlasının asidini alır. Tamam. Şimdi etimizi ilave ediyoruz. Birer kaşık domates salçası ve biber salçası. Salça acı olmaması gerekiyor. Çünkü ben beğenmiyorum.
Fazla acı oluyor bu sefer fırında piştiği için. Biberin böyle bir şeyi var. Fazla piştiği zaman acısı daha da fazla çıkıyor fırın yemeklerinde. Bu yüzden mümkünse acı koymayın fırın yemeklerine. Şimdi bu çok önemli. Arap tavasında varsa eğer zahter, yoksa kekik bolca, tuz, karabiber, Riviera zeytinyağı koyuyoruz ve güzelce harmanlıyoruz bütün malzemeleri. Aslında güvece çok benziyor. Tek farkı daha çabuk olması ve fırında pişmesi. Mantığı aynı. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi güzelce karıştıktan sonra eldivenimizi de çıkartayım. Üstüne tereyağı şöyle parça parça koyuyoruz. Her yere geçsin diye lezzeti. Etimiz yağsız olduğu için bonfile istediğin kadar, ne kadar çok tereyağı olursa o kadar lezzetli olacak yemeğimiz. Tamam. Daha önce 200 dereceye getirilmiş fırına Arap tavamızı koyuyoruz. Yemeğimizi fırına attık. 20 dakika kadar fırında duracak ama 10 dakika geçtikten sonra kaşıkla fırını açıp yemeğimizi tekrar karıştırmamız lazım olacak. Bütün sebzeler, etler homojen bir şekilde kızarsın ve pişsin. Şimdi Arap tavamız fırında pişerken ikinci tarife geçmek istiyorum. O da taze fasulyeli bulgur pilavı. Şimdi fasulyeli bulgur pilavı yapalım. Yapmadan önce bir malzeme size göstermek istiyorum. Bulgur pilavı. Bulgur ne kadar ince ise bu kadar hızlı pişer. Daha kalın bulgur için daha fazla su ve daha çok zaman gerektirir. Taze fasulye 200 gram kadar.
Taze fasulye çok önemli. Bu şekilde ayıklanacak. Ayıklanma şekli size göstereceğim biraz sonra. Bir kırmızı, bir yeşil biber, biber salçası, domates salçası, tereyağı, birazcık sıvı yağ, bir baş soğan, 2 diş sarımsak, birazcık kekik, tuz, karabiber ve pul biber. İsterseniz yapımı başlayalım. Önce fasulyeden başlıyoruz. Fasulye gösterdiğim gibi bu şekilde ayıklanacak. Sapları kopartıyoruz. Ondan sonra kılçıklı yerleri bu şekilde alacağız. Bu şekilde ayıkladığı zaman fasulye hem de çok daha çabuk pişiyor, hem de kendi suyunu çok daha fazla bırakıyor. Fasulye ya da herhangi bir sebze kendi suyunu bıraktığı zaman yemeği çok daha lezzetli oluyor. Neden? Çünkü daha az su koymaya ihtiyacımız var ve daha çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu da yapalım. Bir kere daha. Yanları alıyoruz. Arzu ederseniz onu soyacakla da yapabilirsiniz. Daha ince olur. Şöyle. Ondan sonra dörde bölüp kaynar suya atıyoruz. Bu şekilde. Suya birazcık tuz eklemek istiyorum. O böyle bir 5-6 dakika kaynayacak. Fasulyemiz kaynarken şimdi pilav yapımına başlıyoruz. Tereyağı, 2 kaşık dolu dolu kaşık tereyağı. Çünkü en çok yakışan şey tereyağı bence. Her pilava ne olursa olsun. Tereyağı yanmaması için birazcık sıvı yağ da ekledim. Şöyle. Birazcık ocak kısmak istiyorum. Şimdi soğanı ilave ediyoruz. Soğanı ince doğramayı tercih ediyorum pilavlarda. Gözükmemesi için. Soğan görüntüsü beni açıkçası rahatsız ediyor pilavlarda. Eminim benim gibi çok insan var. Bu yüzden ne kadar ince kesersiniz o kadar fazla soğan eriyecek ve gözükmeyecek, dişi de gelmeyecek. Çünkü özellikle bulgur meyhane pilavında mesela ben bir tek bulgur ve biber hissetmek istiyorum. Soğanı asla değil. Şimdi Soğanımızı kavurduk. Güzelce. Bir tane kırmızı, bir tane yeşil biber koyacağım. Onu tam tersi, birazcık daha iri doğramak istiyorum. Bu şekilde onlar diri kalacaklar, ezilmeyecekler ve kabukları ayrılmayacak onlardan. Bu da çok önemli çünkü yani domates kabuğu ve biber kabuğu asla ve asla istemediğin şeyler. Bir tanesi yemeklerde. Bu şekilde kesiyoruz ve atıyoruz tenceremize. Şimdi 1-2 dakika böyle onu çevirelim güzelce. Ben daha fazla bulgur pilavı tercih ediyorum evinde. Daha faydalı, daha lezzetli. İstediği şeklinde, yani istediği sebze ona koyabilirsiniz. Mesela aslında bu fasulye pilav et ilave ettiği zaman onun içinde bu da cevizli pilav oluyor. O da Mardin'e özgü bir pilav. Yani o tek başına bir yemek aslında. Yani etli olduğu zaman yanında bir turşu, bir çorba, bir şey, bu tamamen yemek. Ama bizim Arap tavada et olduğu için hem pilavda hem ana yemekte et olsun istemedim açıkçası. Bu yüzden böyle tercih ettim. İlk yaptığı zaman bu pilav acaba yani bulgur pilavı taze fasulye nasıl olur çok merak ettim ama gerçekten birbirine çok yakışıyor. Şimdi bir kaşık kırmızı biber, acı olmasın. Çünkü pul biber de koyacağız içine. Bir kaşık da domates salçası koyuyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Ekşisi çıkana kadar. Salça güzelce kavurmazsa tadı ekşi olur yemeğin. Böyle karıştırıyoruz. Şu rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel bir şey gerçekten. Kokuyu size anlatamam. Gerçekten çok güzel kokuyor. Tamam. Şimdi bu aşamada karabiber. Karabiber miktarı siz kendi ağız zevkine göre şey yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Ben birazcık fazla seviyorum. Tuz.
Çok az bir kekik koyuyorum. Çok az. Ve çok acı olmayan pul biber. Pul bibersiz olmuyor ama dikkat edin ki çok fazla acı olmasın. Çünkü biz onu kavuruyoruz. Bu yüzden pul biberli malzemeler daha fazla kavurunca acısı daha fazla da çıkıyor. Şimdi taze fasulyemizi alacağız. Oradan. Taze fasulyeyi sıcak sudan hemencecik soğuk suya, mümkünse buzlu suya atıyoruz. Çünkü zaten biz onu bir 5-6 dakika kadar haşladık. Rengi az da olsa gitti. Bir de yaklaşık 20 dakika pilav içinde pişecek o. Söylediğim gibi eğer bulgur pilavınız iri ise o zaman 45 dakika, yani 50 dakika kadar pişirme süresi uzayabilir. Bizim bulgurumuz güzel, ince bir bulgur. Köfte pilavlık bulgur ince. Bu yüzden herhalde bir 25 dakikaya kadar içinde pişer. Şimdi fasulyemizi çıkarttık. Bulguru ilave ediyoruz. Güzelce bulguru kavuruyoruz. Şöyle. Ay, renk bir şahane gerçekten. Şimdi fasulye ilave ediyoruz bunun içine. Fasulye ilave ettikten sonra bir bardak et suyu ve 3 tane bardak normal kaynar suyu ilave ediyoruz ve en kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz.
Bilmiyorum siz ama ben bulgur pilavı çok daha seviyorum açıkçası. Zaten pirinç pilavı Anadolu'ya çok özgün bir pilav değil. Anadolu'da daha fazla bulgur pilavı pişiriliyor. Saray mutfağından işte ithal bir ürün aslında pirinç pilavı. Bulgur pilavımızı en kısık ateşe koyduk ve pişmeye bırakıyoruz. Bu arada bu pilavın en önemlisi nokta bu. Bu pilav piştikten sonra iki tane ezilmiş sarımsak dişi ilave ediliyor buna. Ve bu inanılmaz böyle bir güzel bir sarımsak aroması veriyor bu pilava. Başka hiçbir pilavı ben böyle bir şey görmedim açıkçası. Ve sarımsak sevenler için bu inanılmaz güzel bir şey. Ben sarımsağı çok seviyorum. Zaten sarımsak böyle bir şey ki ya onu seversin ya da hiç sevmezsin. Ben çok seviyorum. Siz de seversiniz eğer mutlaka deneyin. Sevmiyorsunuz eğer koymayabilirsiniz de. Bulgur pilavımız pişerken bir de yanında salata ve ayran yapalım. Ne dersiniz? Şimdi bulgur pilavımız pişerken şöyle bir onu karıştıralım. Bulgur pilavının da güzel tarafı bu. Pirinç pilavı siz karıştıramazsınız ama bulgur pilavı karıştırabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdık, kapattık. Zamanımız kalmışken bir de acılı ezme salatası yapalım. Malzemeler de şunlar. Kırmızı biber, bir tane sivri biber, yeşil biber, domates, kırmızı soğan, sarımsak, kuru nane, nar ekşisi, maydanoz, zeytinyağı ve sumak. Yapımımıza başlayalım. Önce soğanımızı doğruyoruz. Ne kadar minikse o kadar iyi. Şöyle. Kırmızı soğan özellikle kullanmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki salata soğanı bu. Balık soğanı diye geçiyor ve hiç ve hiç acı değil. Şöyle minik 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 minik. Şimdi bu kadar soğanımız yeterli bizim için şimdi. Ondan sonra bir de yeşil sivri biber. O acı olabiliyor. Bu yüzden pul biber de koymuyoruz. Onun kesme çok önemli. Acı biberleri şöyle yan kesiyorsunuz. Şöyle yuvarlak değil, yan kestiği zaman acısı daha az yakıyor.
Bu yani niye böyle bilmiyorum. Ama öyle. Yani yuvarlak kesim çok önemli acı biberlerde. Şöyle. Şöyle kestik onu. Aynı zamanda kırmızı biber. Kırmızı biber aynı soğan gibi minik minik küp küp doğruyoruz. Önce jülyen jülyen kesiyoruz. Şöyle. Sonra toparlayıp şöyle minicik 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 kesiyoruz. Kırmızı biber tatlı bir biberdir. Çok güzel. Tüm salatalara çok yakışıyor. Sırada çok az bir şey köy biberi almak istiyorum. Aslında her biberin lezzeti ve aroması ayrı. Bu salatada aslında bakarsınız 3 tane, 4 tane farklı biber türü kullanacağız. Çünkü zaten Türk mutfağı çok geniş bir mutfak. Çok zengin bir mutfak. Hem çeşitlilik hem renkler. Domatesi. Kabuğu soymuyorum ben. Zaten çok kalın değil. Sadece renkleri kış olduğu için. Birazcık beyaz. Onu da şöyle minik minik. Minik minik kesiyoruz. Şöyle. Bir tane daha domates yeterli bizim için olacak. Şöyle. Şöyle. Bir tane biber kestik. Bir tane domates de kestik. Maydanoz. Hızlı hızlı bir şekilde kesiyoruz, kıyıyoruz.
Bunları kestikten sonra salata kabımıza alıyoruz. Ve salata sosumuzu yapıyoruz. Salata sosumuz çok güzel. Öyle size göstermek istiyorum. Sarımsak havanda tuzla birlikte dövüyoruz. Bir diş sarımsak yeterlidir. Ayıklayalım. Sarımsağı ezerken mutlaka mutlaka tuz koyun. Yoksa erimez sarımsak havanda. Sarımsağı dövdük. İçine sumak, kuru nane, nar ekşisi, tuz koyuyoruz. Önce hızlıca bir karıştırıyoruz. Bu malzeme karıştıktan sonra zeytinyağı ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz ve salatamızla buluşturuyoruz. Şöyle karıştırdık. Tamam. Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Şimdi hemencik de ayran yapalım. Naneli ayran yapmak istiyorum. Bunun için nane yaprakları, yoğurt, tuz ve su ihtiyacımız var tabii ki. Bir tutam nane yeter bir bardak için. İncecik kıyıyoruz. Ben hem kuru nane hem taze nane eklemek istiyorum. Tuz. Şimdi tuz, su da ekliyoruz. Çırpıyoruz. Şöyle şöyle hızlıca. Tamam. Birazcık daha su ilave edeceğim. Ve ayranımız da hazır. Tüm yemeklerimizi hazırladık. Hazırlama süresi çok kolay, çok hızlı. Hepsi yarım saat bile almadı. Şimdi sunumumuza geçiyoruz.
Evet, bugün Yemek Atölyesi'nde sizinle birlikte birbirinden lezzetli ve kolay tarifleri hazırladık. Bir tanesi Arap tava. Çok pratik ama bu kadar da lezzetli bir tarif. Bonfile eti, yeşil biber, kırmızı biber, domates, soğan, sarımsak, daha ne olsun bir lezzet için. Tabii ki tereyağı, o da var içinde. Yanında ona yakışacak bir tane bulgur pilavı yapmak istedim ama bulgur pilavdan farklı bir şey olsun istedim. Bu taze fasulyeli bulgur pilavı. İçinde bu pilavın özelliği şu ki piştikten sonra bunun içinde bir de iki tane ezilmiş sarımsak ekliyoruz ve inanılmaz bir aroma katıyoruz içine. Zamanımız kaldığı için bir de acılı ezme salatası hazırladık sizin için. Bol nar ekşili, bol acılı, bu menüye yakışacak bir salata. Yanında da naneli ayran yaptık. Daha ne olsun? Bu menüyü biz 30 dakikada hazırladık. Bir şey oldu, yemeğiniz yok, çat diye misafir geldi. Yarım saat içinde bu menüyü hazırlayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.